Herkese iyi günler. Günlerdir Kazakistan'da ve Orta Asya'da yaşananları konuşuyoruz. Aslında 2022 yılının ilk ayı için planlanan gündem maddesi Ukrayna'ydı. Çünkü bildiğiniz üzere 1,5 ayı aşkın süredir Rus ordusu Doğu Ukrayna'da çok büyük bir tahkimat yapıyor ve bunun arkasında Ukrayna'nın NATO'ya girme planları ve bununla ilgili pek çok diğer nokta bulunuyor. Fakat bir anda gündem Kazakistan'a kaydı. Ben de altta linklerini paylaştığım farklı makale ve yorumlarda kendimce olayları açıklamaya çalıştım. Bunları aşağıda açıklama kutusunda bulabilirsiniz. Ve aynı şekilde YouTube kanalındaki konuk olduğum yayınlar başlığında diğer televizyon kanallarındaki konuşmalarımı bulmanız mümkün. Ben bugün kısa bir şekilde Kazakistan'daki son durumu özetlemeye ve bunun jeopolitik izdüşümünü yorumlamaya çalışacağım. Kazakistan'da şu an durum kontrol altına alınmış gibi görünüyor. Yüzü aşkın ölünün, binlerce yaralının olduğu bir ortam mevcut. Fakat Cumhurbaşkanı Tokayev en sonki açıklamalarında tekrar ve tekrar durumun kontrol altına alındığını, ülkedeki bu terör ayaklanmasını bastırırken hayatını kaybeden Kazak asker ve güvenlik güçleri için bir yas ilan edildiğini belirtti. Tabii burada terör kelimesinin ve terörist kelimelerinin defalarca üstüne basa basa kullanıldığını görüyoruz. Fakat eylemlerin başlangıcında elbette bildiğimiz üzere bir terör veya dış güçler, dışarıdan gelen insanların müdahalesi gibi bir şey söz konusu değildi. Ortada Kazakların son derece meşru doğalgaz ve LPG'ye yapılan zamlarla alakalı bir kaygısı söz konusuydu. Fakat Kazak ve Rus otoriteleri, özellikle Rus haber kanalları ve Telegram kanalları, operasyonel hesaplar işin içinde Kırgızistan'dan ve civar ülkelerden gelen farklı unsurların, farklı terörist şiddet elementlerinin müdahil olduğunu söylüyorlar. Resmi açıklamaların tamamı bu yönde ve Rus medyası tarafından özellikle Rusya içerisinde ve diğer Rusça yayın yapan Orta Asya, eski Sovyet devletlerinin kanallarında bunları bulmak mümkün. Ülkede istikrarın bir nebze sağlanmasına rağmen tabii ki Kolektif Güvenlik Anlaşma Örgütü güçleri hala Kazak topraklarındalar. Rus askeri personelinin çoğunluğu oluşturduğu bu unsurlar içerisinde Ermenistan, Kırgızistan, Belarus ve Tacikistan askeri güçleri de destek veriyor. Yani bunu daha önce farklı yerlerde belirttiğim üzere bir Rus işgali ya da Rus ordusunun müdahalesi söz konusu değil. En azından kağıt üzerinde. Kolektif Güvenlik Anlaşma Örgütü çok uzun bir isim. NATO gibi kısa bir elbette terim kullanılamıyor. KGAÖ diyebiliriz fakat bu da yorucu. KGAÖ'nün kendi 4. maddesi ve 2016 yılındaki zirve kararlarında üye devletlerin sadece dış saldırı savunma durumlarında değil, içteki karışıklıklarına da destek verici müdahale hakkı veriyor aslında diğer müttefiklere. Bu sebeple Kazakistan'daki müdahale elbette bir işgal ya da dış müdahale olarak kabul edilemez. Fakat bunun çok önemli sosyolojik sonuçlarını biz ileriki yıllarda muhtemelen göreceğiz. Özellikle Kazak nüfusun Ruslara ve Rusya'ya yönelik tutumunu çok etkileyecektir bu.
Yine aynı şekilde şu an Kolektif Güvenlik Anlaşma Örgütü'nün müdahalesi aslında bizim gördüğümüz ilk büyük çaplı örnek haline geliyor. Bunun muhtemelen uluslararası ilişkilerde ve diğer coğrafyalardaki iz düşümünü, etkilerini yine uzun yıllar boyunca göreceğiz. Çünkü Kazakistan artık bir örnek teşkil edecek. Unutmayalım, 2020 yılında Belarus'taki ayaklanma ve karışıklıkta Rus kolluk kuvvetlerinin sınırlı müdahalesi söz konusuydu. Keza pek çok yabancı gazeteci Ermenistan ve Azerbaycan arasındaki 2. Karabağ Savaşı'nda KGAÖ'nün müdahale etmediğinden yakınıyorlar. Fakat zaten böyle bir meşruiyet kaynağı Karabağ'da mevcut değildi. Karabağ, uluslararası hukuka ve Birleşmiş Milletler içtihatına göre zaten Azerbaycan'ın toprağı. Böyle bir müdahale söz konusu bile olamazdı. Fakat Kazakistan'daki tutum cidden post-Sovyet coğrafyası için bir yenilik teşkil ediyor. Bundan sonra biz muhtemelen herhangi bir devlette, Kırgızistan'da, Tacikistan'da ve Türkmenistan'da veya Belarus'ta, Ukrayna'da, Ukrayna'nın ve Gürcistan'ın arzusuna ve rızasına aykırı olarak böyle müdahaleleri görmemiz mümkün hale gelmiş durumda. Bu ikinci olarak Rusya'nın kendi iç kamuoyuna verdiği bir mesaj aslında buradaki yaşananlar. Geçtiğimiz sene yine özellikle Alexei Navalny ve taraftarlarının ülke genelinde organize ettiği eylemlerin nasıl bastırıldığını görmüştük. Fakat Rusya'da bir dönüşüm içine girmek üzere. Çünkü 2024 yılında seçimler olacak ve biz burada Putin'in aday olup olmayacağını veya 2030 yılında bu görevi bırakıp bırakmayacağını hala bilmiyoruz. Unutmayalım, Nazarbayev'in iktidardan edilmesi aslında sadece Kazakistan'ı değil Rusya'nın da iç siyasetini etkiler bir halde. Çünkü Nazarbayev zaten 2019'da iktidardan çekilmişti. Fakat Nazarbayev'in şu an bulunduğu konum Putin'in 2024 ya da 2030 yılında nasıl bir yol izleyeceğini bize aslında örnek olarak sunulmuş bir modeldi. Yani Putin muhtemelen bir sonraki seçimde ya da ondan sonrakinde, henüz bilmiyoruz, iktidarı teslim etmek zorunda kalacak. Fakat elbette ki Putin'in Rusya tarihinde ve Rusya siyasetindeki ağırlığını düşünürsek bunun tamamen bir geri çekiliş olmayacağını biliyoruz. Putin muhtemelen inşa edilen sistemi korumak adına seçtiği aday. Rusya'da yavaş yavaş kendi karizmasını ve hakimiyetini inşa ederken geri planda izleyecek. Fakat bu elbette Nazarbayev modeliydi ve bunun çöktüğünü şu an gördük. Kazakistan'da yaşananlar sadece bir sosyal hareketlilik veya iddia edildiği üzere terör eylemi, iç karışıklık, iç savaş provası değil, aynı zamanda bir elitler arası çatışmaydı. Muhtemelen Kremlin bunu gördü ve Nazarbayev modelinin Rusya için yavaş yavaş imkansız hale gelmekte olduğunda farkında. Bu sebeple önümüzdeki dönemde Rusya'da yaşanabilecek iç karışıklıklara karşın böyle bir mesaj verilmiş olması çok mümkün. Son olarak Kazakistan krizinin zamanlaması yine ilk başta dikkat çektiğim üzere Ukrayna kriziyle eş zamanlı yaşanmış bir olay.
Rusya'nın arka bahçesi olarak gördüğü Orta Asya'da ve buradaki en önemli müttefiki Kazakistan'da böyle bir hareketliliğin, böyle bir olayın yaşanmış olması aslında Biden-Putin görüşmesi arifesinde ve Ukrayna krizinin harlanmasını beklediğimiz bir dönemde muhtemelen Avrasya jeopolitiğine verilmiş bir mesaj. Demek istediğim o ki sadece dış mihrakları veya başka kuvvetler aramamız büyük bir hata olacaktır. Ama bu yaşananların arkasındaki jeopolitik mücadeleyi de göz ardı etmek cidden işte ana akım televizyon kanallarında veya muhalif kanallarda saplanılan hataya düşmek olacaktır. Kazakistan, Çin için inanılmaz derecede önemli bir ülke. Buradaki Çin yatırımları milyarlarca doları aşmış durumda ve Kazakistan aynı şekilde tek kuşak, tek yol girişiminin kilit noktasındaki bir ülke. Bugün olayların patlak verdiği Batı Kazakistan'daki Aktau aslında Hazar Denizi üzerinden Don ve oradan İstanbul'a, yani müstakbel Kanal İstanbul'a kadar ulaşan büyük bir hattı ve aslında Avrasya jeopolitiğinin geleceğini sembolize ediyor. Öte yandan Rusya için de Kazakistan en önemli müttefiklerinden, hatta en önemli müttefiki ve Baykonur gibi üsler başta olmak üzere Asya'ya, Çin'e, oradan Afganistan'a ve elbette Kafkaslara kadar uzanan büyük bir siyasi, askeri coğrafyanın merkezini teşkil ediyor. Geçen sene Kırgız-Tacik çatışmasını hatırlayalım. Biz aslında orada yeni Soğuk Savaş'ın ilk büyük çatışmasını ve Rusya ile Çin arasındaki gelecek nüfuz mücadelesinin ilk önemli örneğini görmüştük. Şunu akıldan çıkarmamak gerekir. Artık yeni Soğuk Savaş'tayız ve bu yeni Soğuk Savaş'ın kuralları ilk Soğuk Savaş veya İkinci Dünya Savaşı sonrası düzene hiç benzemiyor. Aslında pek çok uzmanın da işaret ettiği gibi en uzun yüzyılın, yani 19. yüzyılın kurallarıyla oynuyor artık aktörler. 1815 Viyana Konferansı'ndan 1878 hatta 1885'e kadar uzanan diplomasi tarihini iyi öğrenmek zorundayız. Burada da çok önemli ittifaklar kuruluyordu fakat hepsi kaypak bir zeminde bütün müttefiklerin her an birbirine dönebildiği çok acayip bir krizler çağını işaret ediyordu. Osmanlı tarihinden iyi biliyoruz. Denge siyasetini ve bir anda birbirine karşı dönebilen ittifakları, müttefikleri akıldan çıkarmamak gerek. Çünkü 21. yüzyıl aslında 20. yüzyıldan ziyade 19. yüzyıla benziyor. Kazakistan'da bu yeni soğuk savaşın, bu kaypak düzenin ilk örneği. Olaylara sadece Batı-Rusya ikiliğinden bakmayı bırakıp Rusya ve Çin, Çin ve Batı, Batı ve Rusya, hatta Batı içerisinde AB ve ABD gibi farklı aktörlerin farklı çıkarları ve farklı pozisyonları olduğunu unutmamak gerekiyor. Bunu da ileriki videolarımızda konuşacağız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. Ayrıca aşağıdaki kutucukta bulabileceğiniz diğer linklere bakıp yorumlarınızı bu videonun altında veya diğer hesaplarımdan ulaşarak bana iletebilirsiniz. Bu seride gün aşırı videolarla size uluslararası gündemi yorumlamaya çalışacağım. Görüşmek üzere.